Paylos, Summit ve piramit olarak adlandırılan oyunu oynayacağız. Amaç taşı dışarıda tutmak. Ne kadar siyah oyuncu veya beyaz oyuncu taşı dışarıda tutarsa o kadar oyunu kazanma şansını yakalıyor. Taşı dışarıda tutmamızın iki yolu var. Şöyle dörtlü yaparsak beyaz oyuncu iki tane taşını dışarı alıyor. Şöyle dörtlü yaparsak kare şeklinde o zaman da yine dışarı iki tane taşını alabiliyor. Bu illaki böyle iki taş değil, birisi buradadır, birisi buradadır. Bu iki tanesini de dışarıya alabilir. Yani yan yana olmak zorunda değil arkadaşlar. Yine dörtlü yaptığımızda üzerleri eğer ki kapalı da şöyle, yani piramit altındaysa, bir tanesi açıktaysa kural yerine geçmiyor. Piramit yaptığımızda üzerine taş koyacağımız zaman her zaman dışarıdaki taşı alıp piramidin üzerine koyamıyoruz. İçerideki taşımızı oynamak durumundayız. Diğer kurallarını da oynarken göreceğiz. Siyah toplar ve beyaz toplar olarak oyuna başlıyoruz. Evet. Kurayla beraber başladık. Siyah toplar başlıyor. Buyurun. Evet. Dörtlü yaptığı için burada arkadaşımız buradaki topu alıyor. Burayı eğer ki fark etmemiş olsaydı beyaz topla bir dörtlü yapıp alabilirdi ama siyah oyuncu bunu fark ettiği için hamleyi engelledi. Piramit yapacağımız zamanlarda da arkadaşlar dışarıdan piramit şeklinde oyunu yapamıyoruz. İçeridekini alıp istediğimiz yere koyabiliyoruz. Dörtlü yaptığı için istediği iki taşı dışarıya çıkarıyor. Yani piramit altında olmayan taşlar buna dahil ediliyor. Birisini buradan alır, birisini buradan alır. Misal. Veya bu ikisini alabilir, bu ikisini alabilir. Lakin bunları buna dokunamaz. Çünkü bu oyun dışında, yani taşı alamaz burada. Beyaz oyuncu.
Beyaz oyuncu dörtlü yaptığı için iki tane taşını alabilir. Evet, yine dörtlü yaptığı için yine alabilir.
Alamıyor ki hocam.
Yaptı ya.
Ama öğretmenim bunu alsa bu düşecek.
Dörtlüyü oluşturduğu için bunu, bunu, bunu alabilir. Yani iki tanesini seçip alabilir. Kapattım. Burada dörtlü oluşturduğu için siyah oyuncu istediği iki taşını dışarıya alabilir. Bu kural hatası arkadaşlar. Şöyle geri gelelim. Buradaki taşı doğrudan buraya çıkaramıyoruz. Bu taşı birinci sıraya çıkaracağız. Ondan sonra üste çıkacağız. Yani 1'den 2'ye, 2'den 3'e atlayabiliyoruz. Dörtlü oluşturduğu için burada arkadaşınız iki tane taşını dışarıya alabilir. Evet, Gülsüm burada dörtlü yaptığı için iki taşını dışarıya alabilir.
Buraya.
Bu oyunda değiştirme yok. Buraya koyduysan dokunduğunuz taşı, koyduğunuz taşı oynamak durumundasınız.
Hocam.
Evet. Şimdi burası önemli bir nokta arkadaşlar. İşte buranın cevabı diğer oyunlar arasında yok. Gördüğümüz kadarıyla. Bu durumda dörtlü oluşmuyor arkadaşlar. Şu şekilde olsaydı o zaman bunlar dahil olurdu. Çünkü bu kilitli, bu da kilitli, bu da kilitli. Açıkta olan bu olduğu için buradaki taşı biz kabul etmiyoruz. Dolayısıyla oyun normal akışında devam ediyor. Üste doğru çıkalım. Arkadaşları da görme adına. Sıra siyah oyuncuda. Siyah oyuncumuz bu şekilde oynadı. Ve burada bir dörtlü yaptı arkadaşlar. İstediği iki tane taşını alıyor.
Beyaz oyuncu da buradan buraya oynuyor. Siyah oyuncu da doğrudan piramidin üstüne taşını koyamıyor. Birinci sıra dolmadan ikinci sıraya, ikinci sıra dolmadan üçüncü sıraya taş yerleştiremiyoruz arkadaşlar. Beyaz oyuncu, siyah oyuncu da buradan buraya oynayamıyor. Çünkü burada boşluk var. Buraya oynuyor. Beyaz oyuncu da böyle oynadı. Siyah oyuncu da buraya oynayamıyor. Mecbur zemine oynayacak. Beyaz oyuncu buraya oynuyor. Beyaz oyuncu da içeriden taş oynayarak bir üstünlük sağlıyor. Sıra siyah oyuncuda. Siyah oyuncu da buraya oynuyor. Dörtlü oluştu ve ikisini dışarıya alıyor. Buraya tekrar dörtlü yapmasını engelledi. Siyah oyuncu topunu oynadı. Dörtlü oluştu lakin bir topu boşta. Üçü piramit altında temasta olduğu için onu oynayamıyor. Beyaz oyuncu oynadı. Dörtlü oluşturdu. Dışarıya aldı iki taşını. En çok taş bu durumda tabii ki beyazda olduğu için beyaz oyunu kazanmış oldu arkadaşlar. Son ana kadar kimin yeneceği belli değil arkadaşlar. Bir öngörü oyunu olduğunu da belirtmek isterim. Bazı cevabı net olarak belli olmayan hamleler var arkadaşlar. Şimdi onların üzerinde kısaca duracağım. Bir kural arkadaşlar diyor ki kule yapacağınız zaman diyor bunu bunun üstüne koyamazsınız. Muhakkak içerisinde bir tane karşı renkten olması lazım. Bu tabii ki tersi şeklinde de geçerli. Bunun üstüne diyor bunu koyamazsınız diyor. Bunun içerisinde bir tane beyaz olması lazım koymanız için. Böyle bir kural da var. Bizim oynadığımız yaygın kuralda ise aynı renkte olsa, karışık renkli de olsa üzerine piramit yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Bir diğer kural da dörtlü oluşturmada karşımıza çıkıyor. Şimdi onu görelim. Misal burada 3 tane taş kilitli olduğu zaman diyor, eğer ki 2 tane oynayamıyorsanız oyun normal seyrinde devam eder diyor. Bir oyunda da diyor 3 tane taş oldu, dörtlü yaptı, o bir tanesini alabilir diyor. Bir oyunda da diyor 2 tane taş alma imkanı varsa diyor, yani evet 3 tane taş kilitli lakin 2 tane taş alabilir diyor. Bizim oynadığımız yaygın olan kuralda ise dörtlünün 3 taşı kilitli ise başka taş alma hakkınız olsa da oyun normal akışında devam eder arkadaşlar.